Doğal diş fırçası misvak. Misvak, ilk kez bundan yaklaşık 7000 yıl önce Babiller tarafından kullanılmış. Sonraları Yunan ve Roma imparatorlukları, Antik Mısırlılar ve Müslümanlar tarafından kullanılmış. Orta Doğu'da en yaygın şekilde kullanılan arak ağacından elde edilir. Misvak ağacının boyu en fazla 3 metre yüksekliğe erişir. Misvak ağacı aynı zamanda diş fırçası ağacı olarak da bilinir. Misvak, misvak ağacının yüksek mineral içeriğine sahip köklerinden yapıldığı gibi dallarından da yapılır. Misvak bileşenlerinin etkileri. Topikal florür. Diş minesini nemlendirir, çürüğe yatkın alanlara kolayca ulaşan taze bitki özüyle derin bir koruma sağlar. Silis. Lekeleri çıkaran abrasif madde olarak işlev görür. Dişin beyazlamasını sağlar. Reçine, minenin üzerinde bir katman oluşturarak çürüklere karşı korur. C vitamini. Dokuların iyileşmesinde ve onarımında yardımcı olur. Sodyum, mikrop öldürücü etkiye sahip. Reçine, minenin üzerinde bir katman oluşturarak çürüklere karşı korur. Sodyum, mikrop öldürücü etkiye sahip. Yüksek klorür konsantrasyonları, taş oluşumunu inhibe eder ve diş lekelerinin giderilmesine yardımcı olur. Alkaloidler, bitkisel kökenli azotlu madde, diş eti üzerinde bakterist ve uyarıcı etki yapar. Tanen asidi, diş eti iltihabını ve plağı azaltır, antitümör etkisi gösterir. Diş yüzeyine mantarların yapışmasını azaltır. Hardal yağı, karakteristik bir aromaya sahip ve karminatif gaz giderici ve antiseptik mikrop kıran etkisi var. Hafif acı tat, antiseptik olan tükürük akışını uyarır. Misvak, diş macununa göre daha faydalı. Daha fazla etkilidir. 2004 yılında Journal of Periodontology dergisinde yayımlanan bir makalede, misvakın diş plağındaki zararlı mikroorganizmaları diş fırçasına göre azalttığı kanıtlanmış. Ayrıca misvak, diş macununa oranla daha hızlı ve daha uzun süre etkilidir. Yararlı bakterileri öldürmez. Diğer tüm diş macunları ağızdaki faydalı ve zararlı bütün mikropları öldürürken, misvak sadece zararlı mikropları öldürür. Stresi azaltır.
1999 yılında İtalya'da yapılan bir çalışmada misvak ekstresinin stres kaynaklı ülserin oluşumuna karşı koruyucu etkisi olduğu ortaya konulmuş. %100 doğaldır. Misvak, katkısız, kimyasalsız, doğadan elde edilen bir araç. Artık olarak diş macunu ve fırçasına oranla doğaya çabuk karışır. Vücuda faydalıdır. Göze canlılık verir. Görüşü güçlendirir, balgamı giderir. Diş etlerini ve damağı güçlendirir. Misvak yağı, eklem ağrılarına karşı faydalıdır. Sesi ve cildi güzelleştirir. Sesin oluşumunda dişlerin de fonksiyonu bulunduğundan güzel konuşmayı sağlar. Sürekli kullanımda hem sesi hem de cildi güzelleştirme özelliği vardır. Çok daha ucuzdur. Bir karış boyundaki bir misvakın kullanımı ortalama 6 haftadır. Fiyatı ise diş macununa ve diş fırçasına göre daha ucuzdur. Kolayca taşınır. Diş fırçası ve macunun kapladığı alandan daha az yer kaplar. Misvakı satın alabileceğiniz misvak kaplarında taşıyabilirsiniz. Çocuklar için faydalıdır. Çocukların parmak emme gibi ağız alışkanlıklarını önlemekte ve diş çıkarma evresinde kolaylaştırıcı etkisi vardır. Nasıl hazırlanır? Tavsiye edilen misvak uzunlukları yetişkinler için 20 santim, çocuklar içinse 15 santim, çapı ise 1 santimdir. Dilerseniz yolculuklarınızda daha az yer kaplaması için yaklaşık 4 santimlik keserek kısa süreli kullanabilirsiniz. İlk olarak misvakı yaklaşık 2 santim ölçüye kadar soyun. Dış kabuğunu lifleri görünceye kadar dişinizle veya kesici bir aletle yontabilirsiniz. Liflerin yumuşaması için misvakı suda, mümkünse gül suyunda bir müddet bekletin. Gül suyu tonik görevi gördüğü için sudan daha etkili, parazitleri öldürücü ve temizleyicidir. Yumuşayan ucu azı dişlerinizle ezin. Misvak fırça şeklini alana kadar liflerin ayrışmasını sağlayın. Misvakın kullandıkça tadı ve etkisi azalacaktır. Eskiyip koptukça bu kısmı tamamen kesin. Bazı zararlı bakteriler dibe toplandıkları için 4 santime kadar kalan kısmını kullanmadan atın.
Nasıl kullanılır? Misvakı diş etleriniz ve dişlerinizin bitişiğindeki kısımda ovuşturun. Misvak sağ elin küçük ve baş parmağı altta, diğer üç parmak üstü olacak şekilde tutulur. Dişlerinizin üstünden 3 kere bastırmadan yukarı aşağı fırçalayın. Dişlerinizi ağzınızın iç kısmındaki dişlerinize ulaşacak şekilde fırçalayın. Misvakla fırçalanan kısımlarda asitik bir tat oluşur. Dilinizin üzerini fırçalayın. Ağız kokusunun büyük kısmı dildeki gıda artıklarından kaynaklanır. Kullandıktan sonra ağzınızı çalkalayın ve misvakı yıkayıp ucu yukarıda kalacak şekilde dik olarak saklayın. En az günde bir kere 5 dakika boyunca fırçalamanız gün boyu dişlerinizi koruyacaktır. Efendimizin dilinden misvak mirası. Misvak kullanmak suretiyle kılınan 2 rekat namaz, misvak kullanmaksızın kılınan 70 rekat namazdan daha eftaldir. Misvakla ağzı temizlemek, ölümden başka her derde devadır. Ağızlarınız Kur'an yoludur. Onu misvakla temizleyiniz.